Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün iki temettü ödeyen fona ilk çıktıklarında yüz bin T L yatırsak nasıl bir sonuçla karşılaşıyormuşuz ona bakacağız. Ve gelecekte nasıl bir performans sergileyebilir onu e, kısaca yorumlayacağız bu iki fon için. iki bin yirmi sekiz yılında alabileceğimiz temettülere bakacağız bir de. E, öncelikle bu videoya bayağı yorum bekliyorum sizden. E, benden istediklerinizi öğrenmek istiyorum. E, örnek yatırımlarla sonuçlar sizi mutlu ediyor mu? Örnek bir sürü yatırım yapıyoruz ve buradan çıkacak sonuçları size anlatıyorum. Böyle böyle tahmini sonuçları ya da geçmişteki yatırımları size göstererek sizi motive etmeye çalışıyorum. Bunlar sizi mutlu ediyor mu? Örnek fon portföyleri hazırlıyorum. Bunu daha sık yapmamı ister misiniz? Bunun gibi aklınızda görmek istediğiniz, size iyi gelecek hangi konular, içerikler isterseniz ben ona göre ilerleyip devam etmek istiyorum. Yalnız bazı noktalar var burada. Ben burada kısa vadeli yatırım anlatmıyorum. Anlatmayacağım da. Kendim uygulamıyorum. Size de anlatmayacağım. Al-sat stratejileri göremezsiniz burada. Bunu söylemem gerek. Paranın uzun vadede kazanıldığını bildiğim için size her zaman uzun vadeli yaklaşmanız gerektiğini anlatacağım. Onun dışında beklentileri, fikirlerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum. Kanala abone olursanız da mutlu olurum. Bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, şimdi en eski iki temettü ödeyen fonu inceleyeceğiz. Daha önce aslında bahsetmiştim bu fonlardan ben. Böyle incelemiştik ama şimdi bir güncelleyelim. Şu anki durumda yatırım yapsak ne olur ona bakalım. İçerisindeki şirketlere bakalım. Çünkü şimdi getirilerden göreceksiniz çok farklı ikisi. Bunlara bakalım birlikte istiyorum. Hadi gelin Excel tablomuza geçelim. Şimdi ilk yatırımımız e, A Y A koduyla e, Ata Portföy kar payı, kar payı ödeyen hisse senedi fonu. E, bir Ocak iki bin yirmi iki tarihini baz alarak ilerledim bunda. E, ilk temettüsünü Temmuz iki bin yirmi ikide vermiş. Öncesinde yüz bin T L yatırım yapmış olsak diye ilerleyeceğim. Bakın o günkü fiyatı üç lira yirmi beş kuruşmuş. yüz bin T L yatırımla otuz bin altı yüz doksan dört lot alıyormuşuz. İlk temettü günü geldiğinde bir pay için on altı kuruş temettü ödemesi almışız. otuz bin altı yüz doksan dört payımız vardı. Bununla çarpıyoruz. beş bin elli dört T L temettü almışız. Bunu hemen bir sonraki gün tekrar aynı fona yatırıyoruz. Fiyatı ve alacağımız lot sayısını görüyorsunuz. bin dört yüz otuz iki lot alabiliyormuşuz. Onu da ana payımıza ekleyip devam ediyoruz. Toplam payımız otuz iki bin yüz yirmi altı olmuş oldu. Sonra diğer temettü ödemesini iki Ocak iki bin yirmi üçte yapıyor. Pay başına otuz altı kuruşluk bir ödeme yapıyor. Bizim otuz iki bin yüz yirmi altı lotumuz vardı. Bununla çarptığımızda on bir bin yedi yüz bir T L temettü alıyoruz. Sonra bu temettüyü de geri yatırıyoruz. Bir gün sonra yatırıyoruz. Fiyatı yedi lira yetmiş sekiz kuruşmuş. Hepsiyle bu fondan alıyoruz yine. A Y A fonundan. bin beş yüz dört lot alabiliyormuşuz. Onu da payımıza eklediğimizde toplam payımız otuz üç bin altı yüz otuz lot yapıyor.
Bir sonraki temettü üç Temmuz iki bin yirmi üçte vermiş. altmış altı kuruşluk ödeme yapmış. Toplam payımızda yirmi iki bin dört yüz seksen dört T L temettü almışız. Hemen bunu da yine A Y A fonuna ekliyoruz. Lot alıyoruz. Gördüğünüz gibi iki bin dokuz yüz otuz beş lot alabilmişiz. Bunu da ana lotlarımıza ekliyoruz. otuz altı bin beş yüz altmış beş lotumuz oluyor. Bu şekilde gelen temettüleri ekleyerek lot sayımızı arttırıyoruz. En son gelen temettü ile lot aldığımızda da bin iki yüz altmış sekiz lot alabilmişiz ve toplam lot sayımız otuz sekiz bin altı yüz elli lot olmuş. otuz bin altı yüz doksan dört lotla başladığımız bu yatırım sonucunda elimizde otuz sekiz bin altı yüz elli lot olmuş oldu ekleyerek. Güncel fiyatı şu an on dört lira iki kuruşmuş. Lot sayımız ile çarpınca beş yüz kırk bir bin dokuz yüz yetmiş dört T L paramız olmuş oldu. Parayı beş buçuk kat arttırmış olduk. Eğer temettüleri geri yatırma, yatırmasaydık, e, her gelen temettüyü yeseydik elimizde dört yüz otuz bin T L para olacaktı. Bir de dolar ve altınla kıyaslayalım hemen bunu. bir Ocak iki bin yirmi ikide gram altın sekiz yüz dört T L'ymiş. Dolar da on sekiz lira yetmiş yedi kuruşmuş. Bugün gram altın iki bin yedi yüz elli dokuz T L, dolar da otuz dört T L'ymiş. Baktığımızda, e, bir Ocak iki bin yirmi ikide yüz bin T L ile gram altın alsaydık, e, yüz yirmi dört nokta otuz yedi gram altın alıyormuşuz. Mevcut gram altın fiyatı ile çarpınca üç yüz kırk üç bin T L yapıyor paramız. Dolar için bakalım. E, onu da beş bin üç yüz yirmi yedi dolar alıyormuşuz. Güncel dolarla çarpınca yüz seksen bir bin T L, e, yapıyor. Bakın ikisi de fonun gerisinde kalmış. Çünkü on yıl sonra da elinde yüz yirmi dört gram altın olacak. Dolar alırsan da on yıl sonra da beş bin üç yüz yirmi yedi doların olacak. Artmıyor yani, bunlar adet bazında artmıyorlar. Çünkü bir kar payı ödemesi yok. Arttıramıyorsun bunları. Ama fona baktığında, temettü yatırımına baktığında eklemelerle payın artıyor ve daha fazla gelir elde ediyorsun. Altına dolara ekleme yapamaz mısın? Dışarıdan elbette yaparsın ama doların da bir enflasyonu var. Altın da her zaman güvenli limandır. Sürekli artmaz. Hisse senetleri gibi değerlenmez. Bunları unutmamak lazım. Şimdi gelelim G S P koduyla, e, Azimut Portföy kar payı ödeyen hisse senedi fonuna. Burada da bir Ocak iki bin yirmi bir tarihini baz aldım. İlk temettüsü bir Temmuz iki bin yirmi birdeymiş. E, biri iki bin yirmi bir, diğeri iki bin yirmi iki yılında temettü veriyor. Ama baktığımızda aslında çok bir fark yok. O yüzden, e, aynı değerlendiriyorum. Bilginiz olsun. Şimdi bir Ocak iki bin yirmi birde ilk yatırım yapıyoruz. Bir payın değeri, e, sıfır nokta sıfır kırk beş T L'ymiş. yüz bin T L yatırıyoruz. iki milyon iki yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi iki lot yapıyor. bir Temmuz iki bin yirmi birde ilk temettüsünü veriyor. Payımıza düşen temettü on iki bin üç yüz kırk üç T L yapıyor. Gidiyoruz bunu hemen bir gün sonra G S P fonundan alıyoruz. Toplam aldığımız pay iki yüz doksan beş bin sekiz yüz yetmiş lot yapıyor. Lotları topladığımız zaman toplam lotumuz iki milyon yüz elli sekiz bin doksan iki lot yapıyor. Sonra üç Ocak iki bin yirmi ikide bir temettü daha veriyor. E, mevcut lotumuzla çarptığımızda aldığımız temettü iki bin yüz yetmiş bir T L yapıyor. Gidiyoruz hemen bir gün sonra yine, e, aynı fondan alıyoruz. E, otuz yedi bin sekiz yüz yetmiş iki lot yapıyor. Topladığımızda lotlarımızda toplam lotumuz iki milyon beş yüz elli beş bin dokuz yüz altmış dört lot yapıyor. Aynı şekilde yine otuz Temmuz iki bin yirmi ikide bir temettü daha veriyor. Yine temettülerle lot alıyoruz. G S P'yi ekliyoruz. Böyle böyle gelen temettüleri geri yatırdığımızda toplam lot sayımız üç milyon otuz beş bin üç yüz otuz sekiz lot yapıyor.
Başlarken ilk fonumuz iki milyon iki yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi iki lottu. Bileşik büyüme ile lot sayımızı gördüğünüz gibi arttırdık. Güncel G S P fonunun bir payı da otuz üç kuruşmuş. E, çarptığımızda lot sayılarımızda bir milyon yirmi altı bin iki yüz kırk yedi T L yapıyor portföyün değeri. Eğer gelen temettüleri eklemeseydik G S P'ye, alıp yeseydik yani o temettüleri, şu an portföyümüz yedi yüz elli bir bin üç yüz otuz üç T L yapacaktı. İşte bileşik büyümenin, eklemenin önemi burada ortaya çıkıyor. Dolar ve altın karşılaştırması da yapalım. iki bin yirmi birde altın dört yüz elli dokuz T L'ymiş. Dolar da yedi lira kırk bir kuruşmuş. yüz bin T L, e, yatırımla iki yüz on yedi gram altın, on üç bin dört yüz doksan beşte dolar alıyormuşuz. E, günümüzde ise bu değer altı yüz bir bin T L yapıyormuş altında. Dolarda da dört yüz elli dokuz bin T L yapıyor. Eğer gelen temettüleri geri yatırmasak yine, e, aslında altının üstünde kazanç var ama oldukça az oluyor. Gelenlere ekleyip bileşik büyümeyle farkı görüyorsunuz. Şimdi aslında iki fona baktığımızda ciddi bir fark var. E, genel getirilerine de baktığımızda aslında bunu görüyoruz. Şimdi bunun için, e, gelen, e, içindeki şirketlere bakalım. Hangi şirketler varmış, e, hangi şirketlerde ayrışıyorlar, e, hangi şirketleri tutuyorlar, onlara bakalım, oranlarına bakalım. E, A Y A ile başlayalım isterseniz, Ata Portföy'le. Bakın A Y A fonu sekiz Ağustos'ta güncellemiş. Bu portföyü Temmuz iki bin yirmi dört dağılımı demek oluyor bu aslında. E, yüzde sekiz nokta yetmiş yedi ile Migros görüyorum. Bir önceki dönem iki nokta kırk ikiymiş bu oran. Bu değişiklik bir anda sekiz nokta yetmiş yediye çıkmış. Daha sonra Turkcell var yüzde yedi nokta kırk altı. BİM var yüzde beş buçuk. Ülker var yüzde beş buçuk yine. Türk Telekom var yüzde beş diyebiliriz. Astor var yüzde dört nokta altmış sekiz. E, Pegasus var yüzde dört buçuk. Koç Holding var yüzde dört nokta otuz üç. Tüpraş var yüzde dört nokta on bir. Enka İnşaat var yüzde dört nokta on bir. İlk on bu şekilde A Y A fonunda. Gelin hemen G S P fonuna da bakalım. Karşılaştıralım ikisini. E, burası da güncel sekiz Ağustos'ta güncellemişler. E, Temmuz iki bin yirmi dört portföy oluyor yani. Anadolu Efes var en çok oran yüzde altı nokta sekiz. Sabancı var yüzde altı nokta altmış. E, Migros var yüzde altı nokta kırk iki. Akbank, e, yüzde altı nokta on yedi. Turkcell yüzde beş nokta yirmi altı. AGESA yüzde dört nokta seksen sekiz. Doğan Holding yüzde dört nokta kırk altı. Enka yüzde dört nokta otuz dokuz. Aselsan var, e, yüzde dört nokta on beş. E, Şok Market var yüzde üç nokta doksan yedi. İlk on bu şekilde G S P fonunda. E, mesela A Y A fonuna göre G S P fonuna baktığımızda Türk Telekom oranını azaltmış G S P. Tüpraş'ı komple çıkartmış, BİM'deki oranını düşürmüş. Yani aslında bakıldığında cidden çok farklı iki portföy diyebiliriz. Baktığımızda sektör dağılımlarına G S P, e, holding, e, sektöründe, e, gıda, perakende, bankacılık ön plandayken A Y A fonunda perakende birinci sırada, sonra haberleşme, sonra da gıda ve, e, içecek geliyor.
Şimdi de sırada gelecek için bir tahmin yapalım. iki bin yirmi sekizde ne kadar temettü verebilirler onu inceleyelim. Şimdi tabii G S P'nin geçmiş performansı elbette gelecek için bir şey ifade etmez ama ortalama olarak baktığımızda yükselişlerine ben gelecek yıllarda da yıllık yüzde kırk civarında büyüme öngörüyorum. Artık enflasyon da biraz durulmaya başlayınca e, bu onun koşuluyla tabii ki eğer enflasyonda bir değişiklik olmazsa artarsa e, burada da farklı bir durum olacaktır. Ama ortalama yüzde kırk yükselişler bekleyebiliriz. O zaman baktığımızda iki bin yirmi beş yılında kırk yedi kuruş bir payın değeri, iki bin yirmi altıda altmış altı kuruş, iki bin yirmi yedide doksan iki kuruş, iki bin yirmi sekizde de bir lira yirmi dokuz kuruş öngörebiliriz. Tamamen tahmindir bu arada bu. Şimdi bir de alacağımız temettüleri hesaplayalım. Şimdi artık gelen temettüleri yiyoruz diyelim. Eklemiyoruz fonumuza. yüzde üç beş arası istikrar sağlayacak gibi duruyor. yüzde dört alıyorum ben bunu. iki bin yirmi beşte elli yedi bin T L, iki bin yirmi altıda seksen bin T L, iki bin yirmi yedi yılında yüz on iki bin T L, iki bin yirmi sekiz yılında da yüz elli yedi bin T L temettü alabiliriz. Tabi bunu iki bin yirmi bir yılında yaptığımız yüz bin T L yatırımla değerlendiriyorum ben. Bakın o zaman yapıyoruz bunu ve gelen temettüleri de iki bin yirmi dört yılı dahil olmak üzere şimdiye kadar ekliyoruz. Güncel olarak baktığımızda aslında biz iki bin yirmi beş itibariyle bu temettüleri istiyorsak tabii ki tahmini olarak e, şu an bir milyon yirmi altı bin T L'lik bir yatırım yapmamız gerekiyor. Yani yüz bin lira, bir milyon lira. Bakın nereye geldi yine mevzu. Bir an önce erkenden yatırıma başlamak lazım. Oraya geldi. Ne kadar geç başlanırsa yatırman gereken, toplaman gereken para, yatırım o kadar büyüyor. Daha maliyetli bir şekilde elde ediyorsun. A Y A fonuna gelecek olursak aslında verimi en düşük yüzde beş gibi bir şey şimdiye kadar. Ben de onu baz aldım. yüzde beş ortalama olacaktır. Bir de yılda dört defa veriyor artık temettüyü. Onun da bilgisini vereyim. O yüzden de bir avantajı var aslında. Baktığımızda iki bin yirmi beş yılında fiyatı yüzde kırk artarak on dokuz lira altmış üç kuruş olabilir. yüzde beş temettü verimiyle de doksan sekiz T L, doksan sekiz kuruşluk bir temettü dağıtabilir. O da otuz yedi bin dokuz yüz otuz sekiz T L yapıyor lot sayısı ile. Sonra iki bin yirmi altıda elli üç bin T L, iki bin yirmi yedi yılında yetmiş dört bin T L, iki bin yirmi sekiz yılında da yüz dört bin T L yapıyor. Yani yapabilir. İki fon da farklı diyebilirim. Yani ikisinden birini seçmek yerine ikisiyle de devam edilebilir. E, baktığımızda aslında yılda altı temettü alabilirsiniz bu iki fona yatırım yaparak. E, tabii ki bir yatırım tavsiyesi vermiyorum ama küçük paralarınızla bireysel temettü yatırım yapamıyorsanız bence bu seçenek değerlendirilebilir. Siz de kendi araştırmalarınızı yapıp ilerleyebilirsiniz. Ya da bunlardan gelen temettülerin bir kısmını alır hisse senedi fonlarına aktarabilirsiniz. Biliyorsunuz böyle bir çalışma yapmıştık. Şu an karşınızda o video. Onu izlemeyi de unutmayın. Cidden çok güzel bir strateji anlatmıştım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.